Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Hande Erçel, Hakan Sabancı ile aşkını yalanlasa da birliktelik tam iki aydır sürüyor. Güzel oyuncu uğruna çapkınlığa da son veren sosyetik artık geceleri ya Boğaz'daki evinde ya da Anadolu yakasındaki mekanlarda vakit geçiriyor. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.